Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox TV'nin sevilen dizisi Aşk Mantık İntikam'dan yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, 40. bölüm fotoğrafları yayınlandı. Herkes cuma akşamını iple çekiyor. Yarınki bölümde bakalım neler yaşanacak. Çünkü artık finale son 3 bölüm kaldı. Final bölümün nasıl olacağı ise merak konusu. Biraz sonra ise sizler için yeni bölüm özetini de paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.